Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Bir ölüm tehlikesi. Ee, bir tane videoda görmüştüm de yapayım dedim. Şimdi şu an tam da bu kadar kupamız var. Hedefimiz tam da on dört bin. Yani on dört bin beş, on dört bin on da olabilir. Bu videoyu on dört bin olana kadar sürdüreceğim. Gerekirse bir saat olsun, gerekirse iki saat olsun, gerekirse beş saat olsun. Yani imkansız da beş saat bulması. Yani misalen söyledim bilerek. Misal olarak söylüyorum arkadaşlar. Asaf Pro. Don't look at me. Neyse. En azından sıfır kupa düştük. Şimdi çok kötü bir karakterimle oynayacağım ki.
Arkadaş burası yaz köşesi, öbür taraf kış köşesi ya. Muazzez.
Ne oldu baba?
Bir şey yok, şeyim nerede benim?
Neyi?
Hırkam nerede benim? Bağırma.
<laughs> Abi ne bağırıyor? Abi videodayım, videoda. Bazen Eren böyle sesler yapabiliyor. Ya ben yapayım. Mesela bu şekilde yapabiliyorum böyle sesler. Bak mesela bir kere yapacağım. Yani bu şekilde sesler. Anladınız siz. Aa, geri alabiliyorum. Orada bıraktım ya, geri aldım. Ben de diyorum ki niye burada o gözüküyor. Hop alayım onu. <laughs> Neredesin sen? Tek attım lan adama. Ve sadece bununla mı kassak, ne yapsak?
Ya da sadece abi şöyle kasalım. Bir karakterle kasalım. O karakteri belirleyeceğim şimdi. Ee, bakayım Rosa'yla mı oynasak sadece? Bakayım skin'i var mı? Yok bende. O zaman bir Rosa'yla girelim. Rosa'yla yapacağım çok bir şey yok ya. Öndeki yükleri al, bu kadar. Baksana çok kötü vuruyor zaten. Sen al onları. Birazdan.
Nasıl bayide? Kasa satın alma. Var. Ben sana sıkı yok ki. <laughs> Akıllıca. Yani.
Şu anda parmak patmacı yapıyorum. A S M R olabilir. Yani bilmiyorum, benden bir A S M R'ci olur. Abi ne oldu lan? Oyun tersine döndü. Lan Ali oyna kafanı tüküreceğim şimdi.
Aa! Ya kanka ya. Kafa. Aa dört kupa aldım lan. yirmi kupaya var mıyız şeyi? Neden adını Rosa'yı? Bence yirmi kupa değil, yirmi kupadan daha fazlasını bile yapabiliriz.
İkinci ay içerisinde yirmi beş milyar altı yüz otuz bir lira. yüz seksen üç lira, yüz seksen üç lira koymuşlar.
Hiçbir şey demiyorum. Ya hayır, niye ilk elden direkt ölürsün ki abi?
Ha bugün icraatı sahibi.
Arkadaşlar şeyimi yoldum da.
yirmi beş, yüz seksen üç lira var başka bir şey yok ki.
Dudağımı yoldum da.
Öyle değil mi?
Hmm, o yüzden. Şeyine baktım. Ulan be, şimdi Edgar olsaydım üstüne atlardım.
Bağırma. Yarın soracağım. Arkadaş yemin ediyorum var ya ben ben şey olsam var ya ben askı olsam ana avrat söverim size.
Ne yapıyorsun kanka, çok merak ettim ya. Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Dur kap yapacağım ben ya. Bak şuna şuna şuna.
F doksan M beş. Öyle şey dedim. Hmm, oğlum bu ne? Lan. Fotoğraf atıp atıp durmayın. Adam telefonda da yok. Bu kaydedici. Heh lan sonunda gitti şu. Ya vuramıyoruz arkadaş ya. Bakıyorum. Kaç çok bunlar, koramıyorum. Şimdi üstüme atlasa ben buradan direkt vuracağım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Dermişim. Bu ne oğlum? Bak şimdi. Mantıklı olarak düşünüyorum. İnternet gidiyor. İnternet giderken hem internetle hem de onunla uğraşmak zorunda kalıyorum.
Param olsa Audi alırım.
Hem de iki kişi bana saldırıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Öleceğim mi?
Bir milyona kaç model geliyordu? Niye alayım on iki on üç Audi? Hayır hayır, niye alayım on iki on üç Audi? Niye alayım yani? Param olsa sen alırsın. Porsche'un olsun.
Yedi yük olduk. Ya kanka şu, sana bir şey söyleyeyim mi? Kılıfa değdi elim. O kadar vurdum yani. Elim kılıfa bile değdi lan. Kılıftan daha fazla. Kılıftan dışarı çıktı elim. Bak diyelim dışarıda dedim ne oluyor? Ölecek bu adama. Gel lan buraya. Direkt. Ya kaç kaçtı ya. Allah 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 Allah. bin üç yüz bin üç yüz dokuz yirmi dokuz bir üç dokuz yirmi dokuz. Bir dakika arkadaşlar. bir üç dokuz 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 yüz yirmi dokuz dokuz.
yetmiş bir adam öldürmemiz gerek. yetmiş bir adam öldürmek değil. yetmiş bir kupaya ihtiyacımız var. Ve tabii ki bunu daha çok az bir şey olan Lola ile yapmayı planlıyorum. Savaş gününe değil ya, ayarlara girecektim. İkisini de kapat. Sevmiyorum ikisini de abi ya. Ya hayır. Vurma özelliği olsun yeter benim. Bu ses efektleri de mi giriyor bilmiyorum ama. Aa, bunlar ses efektleri giriyor, doğru. Arkadaşlar aşamalı videosu izlerse, isterseniz aşamalı videosu, normal video izle, normal Brawl Stars videoları isterseniz Brawl Stars videoları. bir ve iki attık arkadaşlar. Hemen şuradan bir ultimizi atalım. Bu nereye gidiyorsa onu takip etmemiz lazım. Aa, ben ne yaptıysam o da onu yapıyor. Gel. Gel buraya. Hmm. Dördüncü oldum galiba, sıfır kupa verecek, doğru. Ben çünkü beyler kaç zamandır LoL oynamıyorum ya. O yüzden oluyor. Ya zaten bir de iki kademe yani. Hiçbir şey yapmadım. Oyun, oyuncuya yani karaktere. Hiçbir şey yapmadım lan. Vallahi diyorum bak. Aa böyle duruyor dedim ben. Dedim LoL'e kazanım azıcık. Ultimiz de olsun. Sonra da oradan şey kazarız. İkisi üstüme oynuyor. İkisi de üstüme oynadı ya. Oy bizim şey. Neler orada Prost çıktı bizim stu. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz altı. Mehmet altı yani galiba yanlışlıkla yazdı. Galiba. Galiba diyorum. Çünkü normalde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öyle bir şey oluyordu. Beyler Lola'da yeni bir şey keşfettik. Yani takım arkadaşımız oldu lan. Üçüncü takım arkadaşı. Çok güzel bir şey. <laughs> Kurudu ama. Şimdi dokuz kupa geldi. Kaldı geriye. Kaldı. Toplam kupam şu anda bin üç yüz otuz sekiz yani birazcık az kalmış. Birazcık diyorum. Abi ben karakter değiştirerek duracağım ya. Tekrar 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 tek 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 tek.
Hemen pata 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 pata. O şekilde oynayacağız. Aa, Colette'le şey aşık değil miydi? Aa, Colette'le şey aşık değil miydi? Edgar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum ben. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum? Chat bana yazar mısınız? O sırada hayranın yazdığı, o sırada CemVolkandemirel'in yazdığı max şey. Bilmiyoruz kanka. Yeah. Daha hesaplaşma yazısı öyle çıkmadan biz hallettik oyunu. Şimdi abi ne mesaj veriyorsunuz? Arkadaşlar bu arada <laughs> tır gelmeyecek, tır videosu. Tır videosu gelecek. Onu söyleyeyim başta. Ee, zaten tır videosu çekmek için şey e, Truck Simulator Ultimate çekmek için şeyi bekliyordum. Hani bu on beş dakikanın üstündeki videoları atmak bekliyordum. O yüzden bir git ya. Oyun hatası galiba, öyle bir şey. Aa, böyle bir şey. Oğlum bu, bu şey ne işe yarıyor bilmiyorum ama. E, Milipi'yi arkadaş çıkardı. Benim arkadaşım oynadı. Daha yaptığı gibi direkt dokuz seviye yapmış çocuk. Öl lan direkt. Kilini çaldım ya, o yüzden sinirlendi biraz. Hı. Hmm. Lütfen on dört bin kupa olayım. Ve rahat uyuyayım ya. Lütfen ya. Sonra da geceleyin gece birde ikide video çekmeyeyim. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey, şey kasmaya devam ediyoruz diye. Video çekmem de diye düşünüyorum çünkü. Oğlum gece bir kere de nasıl video çekeyim yani, annemler uyansa tak yakalandık.
O yüzden korkuyorum birazcık. Yani korkmuyor da değilim. Korkuyorum. Bir yandan da korkmuyorum. Öyle bir şey var işte aramda. Şimdi artı beş oldu kazanma serimiz. Ampala. Pata pata pata. Bir anda yüz kırk dört daha bir sürü maç giriyormuşuz. yüz kırk dört, yüz kırk dört, yüz kırk dört kupa geliyormuş. Hemen bin dört yüz atlanıyormuş. Ben buradan sonra şeye kadar kasmayacağım. E, yirmi bin kupa olana kadar, yani zorunda kalmadığım sürece bunları at şeyleri açmayacağım, kupa yolunu. Açmayacağım, öyle şey planladım kendime. Hmm. Kim arıyor anasını? Birkaç hatalarımız oldu. O yüzden geri geldim arkadaşlar. Ha, teyzem aradı. Teyzem aradı benim. Teyzemi çok seviyorum. yetmiş iki. on dört bine gidiyoruz. Önceki maçı kazanmış mıyız? Kaybetmiş miyiz? Aa, ikinci sıra kazanmışız.
Ona kadar sayamıyorum.
Bu ne?
Bu ne alaycı düşmanlıdır ya.
Bu ne ya? Böyle dört yüz kupaya ulaştıktan sonra diyor. Şimdi ne oynuyoruz? Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. İki saattir şu şarkı aklıma takıldı.
Heh. Pro oyuncu gel bakayım kankam. Şu anda arkadaşlar bir arkadaşıma yazıyorum da. Pro oyuncuya yazdım şimdi.
Şimdi
Ya ben takımdan ayrılıyorum kankam. Görüşürüz. Takımdan ayrılıp olundu maçımız. Şimdi gidiyoruz ve son maçımız. Bu maçtan sonra oluyoruz dört yüz on dört bin kupa. O dört bin kupa yani az bir kupa değil tabii ki de. Çünkü ben bu hesabı aldığımda beş binde on dört bine kastım. Ee, o zamanlar tabii şey yapmıyordum. on bin kupadan on bir bin mi? on iki binde mi açtım ben bu hesabı? Al iki bin. Temiz. Yani iki bin kupa geçmiş aradan. iki bin dört bin kupa geçmiş aradan. on iki bin, on dört bin, iki bin, dört bin, beş bin, altı bin yani. O kadar zaman geçmiş. Şu anda pusu kurdu bunlara.
Kırdılar, uçamadım anneye savaş soktular, koşturmadım. Kalbime herkes eğri dörgünden sokmadım. Sonbaharda dökülen yapraklar ilkbaharda dökülen gülümden. Ayrılınca Serkan söylemeyin. Yağmur sonrası e, ay dinler. Neresi burası ya?
Ve on dört bin kupa geliyor. on dört bin. Bin diyorum. on dört kupa değil, on dört bin. Şu anda yirmi dakikadır yayındayım. Yani yayın dediğim oyundayım. Ve tam yirmi beş dakika oldu. Artılarla beraber on dört kupayı kazandık. Bu şekilde on dört bin kupa bizi bekliyor.
Daha başlamayadan hayata gelir sonum.
Yeah bro. Şimdi bunu abime göstereceğim. Bakalım ne yapacak. Abim şu anda Valorant oynuyor.
Duymuyor musun?
Valorant oynuyor. Abi on dört bin kupa yaptım hesabı.
Hı. Lan az önce on üç binden.
on dört bin kupa yaptım. Şu anda o şey şeydeyim.
Kanka.
Oyunda yayındayım.
Bana çarşaf falan yazmışlar.
Çok güzel bir his. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu video bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahakine ne oynayalım? Hangi karakteri oynayalım? Mesela şimdi gelelim on dört bin iki yüze mesela. iki yüz kupa kas, on dört bin iki yüz yap veya iki rank atla gibisinden o şekilde yaparız, ederiz, yine yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.